Sağ, sol. Sağ.
Dünya Diyabet Günü dolayısıyla Şehitkamil Belediyesi ve Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü İşbirliği'nde Anneler Parkı içerisinde sağlıklı yaşam yürüyüşü ve çeşitli farkındalık etkinlikleri düzenlendi. Diyabetin birey üzerindeki etkisi konusunda farkındalık yaratmak ve bu hastalıktan etkilenen aileleri desteklemek amacı taşıyan program yoğun ilgi gördü.
Devam ediyor. Evet, değerli hocalarımı yönlendirelim lütfen.
Diyabetin Farkında Ol temasıyla gerçekleştirilen organizasyona Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkamil Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Ermeydan, Şehitkamil İlçe Sağlık Müdürü Doktor Erol Karataş ve yüzlerce vatandaş katıldı.
Benim kardeşimin hemoglobin A bir C'si yedi nokta üçtü. Artık insülin kullanma noktasındaydı. Fakat günlük on bin adımın üzerine çıktıktan sonra ilacı dahi kesti. Şu anda kesinlikle bir tek ilaç kullanmıyor. Aslında diyabet hastası kendini kontrol edebilirse normal bir insandan daha sağlıklı yaşama imkanına sahip. Çünkü o zararlı olan tuzdan, şekerden, undan uzak kaldığımız müddetçe çok daha sağlıklı olacağız. Burada bu farkındalığı oluşturmak adına bir etkinlik gerçekleştiriyoruz. Mavi halkanın dışında kalmak, onun içerisine girmemek için hareket etmemiz gerekiyor.
Etkinlik öncesi konuşan Şehitkamil İlçe Sağlık Müdürü Doktor Erol Karataş, diyabeti, şeker hastalığını herkes biliyordur. Gerçekten ciddi bir hastalık olduğunu hepiniz biliyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında dünya üzerinde beş yüz otuz yedi milyon insan diyabet tanısı aldı dedi.
Diyabeti, şeker hastalığını burada herkes duymuştur. Çok ciddi bir hastalık olduğunu eminim biliyorsunuzdur. Öyle ki iki bin yirmi bir yılında dünya üzerinde beş yüz otuz yedi milyon insan diyabet tanısı aldı. beş yüz otuz yedi milyon. Bunların da maalesef altı nokta yedi milyonu sadece diyabetten dolayı vefat etti. Çok ciddi bir tablo. Önümüzdeki dönemlerde bu sayıların gittikçe yüksel, yükseleceğini bekliyoruz. Yükseleceğini tahmin ediyoruz. Ve bugünümüzün önemi de bu. Geleceğimiz aslında. Hep beraber bu durumun farkında olacağız. Bu durum için önlemlerimizi alacağız. Nedir önlemlerimiz? Size söyleyebileceğim en önemli şey, lütfen aile hekimlerimize diyabet taraması için başvurun. Buradaki her bir arkadaşımız, her bir birey aile hekimine gidecek. Ben diyabet taraması için geldim diyecek. Aile hekimlerimiz ne yapacağını çok iyi biliyor ve, e, size düşen en büyük, e, etkinlik de bu şekilde fiziksel aktivite, beslenmenize dikkat etmeniz ve gelecekte yaşayabileceğiniz kötülüklerden kendinizi, ailenizi, çevrenizi korumak.
Duyacağım. Üç, dört.